Gene derim ya. Eagle Simulator oynuyoruz. Adından da alışacağı gibi Kartal Simülatörü. Oyun bayağı güzel arkadaşlar. Türkiye'de serisini çeken yok. Ben de direkt çekeyim dedim. Çünkü serisini çekmediğim serileri, <laughs> serisi olmayan serileri çektiğim için çektiğim seriler daha doğrusu bayağı tutuyor. Angry Birds Epic bile tuttu lan. O tuttuysa bu hele hele tutar diyorum. Güzel bir oyun arkadaşlar. Birazcık grafikleri düşük olsa da bunun Fox Simulator, Lion Simulator gibi değişik türleri var. Onlar da grafikleri iyi yapmışlar. Ama uçmaya yönelik bir oyun olduğu için bu pek detaylı değil derken hem de dişi kartal buldum, güzel. O dişi kartalı ben tavlarken siz de oyunu biraz anlarsınız diye düşünüyorum. Ben uçmaya yönelik bir oyun arkadaşlar. O dişi kartalı tavlamaya odaklanmam lazım. O yüzden pek konuşamayacağım şu an. Baka baka anlarsınız bence. Hadi lan dişi kartal. Neredesin dişi kartal? Al dişi kartal. Unutacağım. Arkadaşlar bunları yakalamak zor oluyor. La uç, uç la uç. Ama hiç kalmadı vallahi. Lanet olsun dostum. Yakalayacağım seni. Hadi. Hayır. Neredesin? Aha da orada. <laughs> Anneciğim ya. Neredesin? Benden kaçmaya mı çalışıyorsun? Yakaladım mı? Yakaladım galiba. Yakala yakala. Yakaladım. Oh be. Sonunda arkadaşlar şimdi yuvamıza uçalım ve size oyunu anlatayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dişi kartalı tavlamış bulunmaktayız. Yani böyle XP falan kasabiliyoruz. Şu an 1 level'ız. 5 level'da yumurta yapabilirsin diyor. Falan da filan diyor. Haritamız var. Burada şu artıya bastım bu arada ben. Onun için yukarıda cam barı ve su barının yan tarafında falan var işte, açtık barını falan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cam barı o. Zaten anlamışsınızdır görselden. Enerjimiz var oyunda. Direkt sabah gece yapabiliyoruz. Gece kendi olmuyor diye biliyorum. Animal'lara bakalım. Bear, boar, chicken var, fish var, fox, rabbit, sheep, squirrel, stag, wolf, bear, bear başa döndü.
Kontroller arkadaşlar bunlar falan da filan. Suya girdiğinde şu su şey çıkıyor su içmek için. En alttakini arkadaşlar hayvanlara saldırıyoruz. Uçma gibi işareti de hızlı uçmaya yarıyor. Böyle çağrı gibi işareti de dişi kartal falan çağırmaya yarıyor. Böyle renkleri değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Colors'tan. Colors'tan böyle kilide benzeyen tuşta bu açılıyor. Klasik yap. Ama klasik gayet güzel duruyor ama değişik renkleri de tercih ettiğim oluyor. Dediğim gibi arkadaşlar Lion Simulator'ı da şöyle Jurassic World hiç oynamadım ama bu güzel olacağını umuyorum. Bir ara ondan tanıtım yaparım oynarsam. Zaten Eagle Simulator'a hiç yönelik seriler çekmemişler. Maalesef tanıtım bile çekmemişler. Türk olan. Türkleri işte bu oyunu sevmiyorum. Güzel oyunları çekmiyorlar. Kötüleri çekiyorlar. Minecraft dışında diğerleri kötü bence çektikleri. Minecraft'ta lafımız yoktur. İşte bu yaban domuzunu avlıyoruz. Böyle arkadaşımız da yardım ediyor dişi kartal. 5 levelli çocuk. Yumurta yiyeceğiz. O birkaç gün sürmüyor da biraz yumurtadan çıkması diye biliyorum. Açıkçası anam öleceğiz susuzluktan arkadaşlar şu an. O yüzden su içmemiz lazım. Böyle su içiliyor suyun yanında dereden veya denizden. Denize gidiyoruz şu an. Biliyorsunuzdur herhalde, bilmiyorum. Çünkü geldi deniz deniz oluyor falan filan. Benim yemek yemem lazım. Açlık barımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Baya düşük. Gelsen de. Keşke sesini açsam mı diyorum arkadaşlar. Açarsam böyle gene ses şey olacağını için korkuyorum arkadaşlar açıkçası. Hani oluyor ya. Böyle balık avlayalım. Aileme geçtik. İşlerimiz falan fullendi güzel. İşte şeyden korkuyorum arkadaşlar ya. Üf, nasıl desem. Böyle ses çıkacak, benim sesim çok az çıkacak diye korkuyorum. O yüzden sesini açmıyorum. Bu da maruz görün lütfen. Land. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle treats yazıyor. Nasıl desem sol tarafta. Oradan da karıyı falan besliyoruz. <laughs> Besleyelim hatta. Yaban domuzu falan öldürdüğüm, yaban domuzu öldürdüğümüz için bu çıktı. Böyle tilki falan öldürünce bunlar çıkıyor. Bunlarla besliyoruz. Yoksa bizi terk ediyorlar diyebiliyorum. <laughs> Terk etmediler. Ben hiç korktum ki terk edeceği için. <laughs> Güzel bence arkadaşlar oyun. İndirmenizi öneririm Play Store'da. 2 liradır. App Store bilmiyorum <laughs> tekrardan. App Store. Apple değil telefonum, o yüzden bilmiyorum.
Aa, şu kafasını şişiyormuş lan bu. Yeni öğrendim. App Store bilmiyorum işte, Play Apple olmadığı için ben indirmiştim. Siz de parayla bir şekilde indirebilirsiniz. Çünkü hakkına yani benim yani. Her şey indirmeyin yani siz de. Bu ne? Öldürebilir miyiz? Canımız azalınca kaçacağım. Belki daha öldürebiliriz belki. Öldüremeyiz, öldüremeyiz. Öldüremeyiz arkadaşlar, canımızı görüyorsunuz. <laughs> Canımız yavaş yavaş doluyor. Gayet güzel bir özellik değil çünkü bütün özellik oyundan öyle. Az önce bu gitmiş miydi lan bu kontrol şeyi? Böyle şey oynattım şu an. Oradan oynanıyor bu arada. Gayet güzel bir oyun olduğu söylenebilir ama daha zamanımız var. Böyle birazcık uçalım, manzarada bakalım. Manzara da pek yok ama var bildiğin doğa yani. Güzel bir oyun arkadaşlar yani. Sonra bayağı güzel şeyler olacak. Sonra Fox Simulator serisi falan da çekmeyi istiyorum aslında. Fox değil de yani böyle Snake Simulator çekmek hoşuma gider bence. Hoşunuza gider bize sizin de. Herhalde bu seriden sonra. Bu seriyi bitirelim. O seriden sonra bir Snake Simulator gelir mi gelir. Güzel bir oyundur o da. Bunun gibi bir şey olduğu söylense de. Buna benzer arkadaşlar Fox Simulator'da. Fox Simulator diyorum. <laughs> Onun tanıtımını çekelim de. Bunun tanıtımını çekmedim özellikle. Beraber öğrenelim diye. Ben bunu az çok oynamıştım eskiden ama bayağı oldu oynayalı. İşte arkadaşlar böyle Snake Simulator'da bayağı oldu. Snake Simulator'ı çekebilirim arkadaşlar. Bayağı güzeldi o da. Şurada hoşunuza bayağı gideceğini düşünüyorum. Onun grafikleri falan güzeldir dediğim gibi. Ama uçma yönelik olduğu için demiştim. Zaten öyle. Bu balı da alalım. Bu gelsin. Birazcık bir şeyler avlamam lazım benim. Çünkü 5 level, kaç level'ız? 2 level, 3 level olacağız. Güzel. Harika. Fevkalade. Burada bizim şeylerimiz var. Tilkilerimiz var. Onları öldürmek kolay oluyor. Böyle hemen ölüyorlar. Her şeyde arada sincap da bitirdik biliyorsun, görmüşsünüz bilmiyorum. Avlanınca XP çok hızlı çoğalıyor. O yüzden iyi bir çözüm diyebiliriz level kasmak için. O yüzden böyle birazcık zor kontrol oluyor arkadaşlar. Take off deyince normal kontrol dönüyor. Salınca işte o Böyle tek kontrole giriyor. Birine saldırınca. Birine değil de tek vuruşluk şeyler bir şey olmuyor da. Tilkiye falan, yaban domuza falan saldırınca öyle şeyler oluyor. Koyuna veya herhangi bir kara canlısına. Sincap veya tavuk veya balık hariç diyebiliyorum. Bir tane daha var mıydı? Tavşan da olabilir. Evet, tavşan da tek avlamıştı. Gidiyor mu bilmiyorum. Orada bir ayı mı? Yok, taşmış ayı sandım. Ayılara bulaşmıyorum. Kurt var burada. Kurtu da alalım. Güzel bir oyun arkadaşlar ya. Ben seviyorum. Siz de seversiniz umarım. Avlanma güzel yani. Birazcık ben ona saldırmıyor muyum diye düşünürken level up olduk. Güzel oldu. Biraz yuvaya dönelim artık. Yuvamız neredeydi bizim? Aha doğru gördüm. Siz de görmüşsünüzdür büyük olasılık. Gidiyoruz ya oraya. Görmüşsünüzdür bence. İşte böyle yuvaya bir dalış yapalım. <laughs> Konalım. Böyle bir şekilde konalım. Bayağı et toplamışız. Güzel olmuş. Hepsinden ikişer tane toplamışız. Her türden. Birazcık böyle kalp falan yapalım. Hop hop. 4 levels güzel. Bir level daha kasalım bence. Bir level daha kasarsak şey olacak. Bebek, bebek, yumurta. <laughs> Yumurta gelecek. Oyunu video dışında oynar mıyım? Pek sanmıyorum ama oynama olasılığım var. Kaçtı mı lan? Kurnaz mı lan bu? Nerede lan? Görmüyorum. Görmüyorum kurdu. Kurt neredesin? Neredesin kurt? Orada mı? Buldum galiba. Kurt nerede lan? Öldür lan benim dişi asker. Ha nerede bu ya? Bir geldi gelmesine de görmedim yani onu ben. Görmedim yani. Sonradan bir kayboluş oldu. Aha tavuk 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 tavuk. Tek hamlede gidiyor gördüğünüz üzere. Ama doyuruyor. Fox Simulator'da bunları kaçırıyorduk, çok eğlenceli oluyor. Evler falan var Fox Simulator'da. Böyle çiftlikler, koyun çiftliği. <laughs> Koyun diyorum. Tavuk çiftliği. Ya sizinle ya hiç uğraşamayacağım, küçük küçük şeysin zaten. Pek doyurmazsın. Su sanma durumumuz yani bir su içsek fena olmaz gibisinden. Bu şekilde suyumuzu içelim. Bir tane balık alalım. Hadi iki tane. Güzel güzel güzel. Fena değil. Kurtlar var iki tane. Öldürebiliriz bence. Fış. Dalışa geçmedik de o anda daldık.
Güzel bir şekilde öldürüyoruz bence bunları. Güzel güzel. Çok az kaldı. Şu an 5 level olmuş muyuz? Yok, da almamışız. Bir anda bir bakayım dedim. Bakalım, yumurtlamayı da göstereyim size. Sonra da videomuzu noktalarız. Sonra da videomuzu bitirebiliriz. Yumurtadan sonra. Şimdi bir tane kurt murt var mı? Merak ediyorum. Kurt var mı acaba? Acaba var mı? Şunu alalım. Şimdi anda ya ama dalmak istemiyorum. Bize fena hasarlar verebilirler derken orada bir şey var. Tavşan olması lazım. Ve tavşan fışırt aldık. <laughs> Hızlı öldü. Dayanıksız çıktı. Orada sincapımız var. Sincapı da alalım lütfen. Who is a XP? Wow. Level up olduk arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şimdi de rengimizi değiştirelim isterseniz. Red, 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 red olmamız lazım şu an. Oo, gördüğünüz gibi arkadaşlar red, kırmızıyız. Oo, harika bir renk ya bu. Güzelmiş. Bize bu arada iyi haber şeyimizde, bizim dişimizde böyle rengi değişiyor. Tür değişikliği falan olmadı yani. Sonra sorun falan çıkmaz yani. Falan filan. Önce bir yemeğimizi yiyelim. Şu ipten vereyim. Tabii o yiyor, biz yemiyoruz. Biz yedik çok çoktan. <laughs> Tamam. Şimdi de hazırsanız basıyorum, bastım. Level 1. 1. Güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yumurtamız orada. İsterseniz videomuzu bitirelim. Her neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve aleviniz sönmesin.
Kanalımıza abone olmazsanız şurada çıkan abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Rastgele bir videomu ulaşmak için de yine şurada çıkan rastgele baloncuğuna tıklayabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve aleviniz sönmesin.